Bu şiir dinleyen herkese armağandır. Anne, bak yine oğlun yalnız kaldı. Sevdiği kız oğlunu terk etti anne. Köşe başı sokaklarında tek başına hıçkıra hıçkıra ağlayan bu çocuk diye kim sorar komşular. Annem kafasına eğilerek benim oğlum sevdiği kız terk etti. Kendini yıpratıyor. Anne be, benim hayatım niye böyle? Anne be, benim niye yüzüm gülmedi? Neden benim kaderim böyle anne? Neden beni terk ettiler anne? Neden ben anne? Oysa çok sevdim diyordu. Her görüşmemizde göz göze bakıyorduk. Seni seviyorum aşkım diyordu. Ama bir gün elbet geldi. Bir akşam şüphelendiydim. Gittim mi anne? Sevdiğim kızın kapısına gittim anne. Takip ettim anne. Bir çocukla el ele çıktı anne. Parmağına yüzük takmış anne. Beni bırakmış. Anne be. Şimdi o çocukla nerede biliyor musun? Deniz kenarında sarmaş dolmaş oturuyor be anne. Ben ise anne, alkol, ne varsa içiyorum be anne. Oysa şimdi ben seni çok düşündüm be sevgilim. Ben seni çok sevdim be. Benim kardeşlerim var ki yanımda ayakta duruyorum. Ben bu kadar kahpelik görmedim sevgilim. Ben bu kadar aşk acısı çekmedim. Seni ben o kadar çok sevdim ki anlatsam dillere destan be sevgilim. Yaşamak çok acı be sevgilim. Neden sevgilim ben? Neden? Neden seviyorum dedin? Neden kandırdınız? Neden benimle oynadınız? Neden ben? Anne be, bir şey söylemek istiyorum sana. Beni aldın, büyüttün. Benim için tek yanan sendin mi anne? Benim için tek gözyaşı döken sendin anne. Benim için ağlayan sendin anne. Benim her gün arkamdan gelen, oğlum geç oldu eve gel, başına bir şey gelir diyen tek kadın sendin be anne. Ben sokaklardayken, o kafelerde, barlardayken, ben onun işini erirken, o yatağında yatıp da sevgilisiyle konuşurken, o çocuklarını oynatıp beni de dalga geçer gibi seni yine seviyorum demeleri. Anne, ne günahım vardı be. Ne günahım vardı anne. Herkese saygılar diliyorum.